Evet, gözlük burada, Safiye orada, beyaz tişört, <laughs> her şey tamam, şu anda çekime hazırım. Bugün güzel bir haberle buradayım. AirPods Pro biliyorsunuz, daha önce incelemesini yapmıştım. İzlemediyseniz bakarsınız bir ara. Sonra çiziklerini giderdiğim bir video var. Onu da izleyin. Bu arada o video ile ilgili şöyle bir şey oldu. Ben orada hatta videoda söylüyorum, sekiz yıllık bir far parlatıcı kullanıyorum, tamam mı? Meguiar's'ın. Yani ben sürekli arabamda kullandığım için biliyorum. Bunda da işe yarayacağını bildiğim için onunla temizliyorum, tamam mı bunu? Ve yani kaymak gibi oldu. Eğer sizin de çizikse o videoyu izleyin, uygulayın. Kaymak gibi oluyor. Çok işe yarayan bir yöntem. Eminim çünkü ben o başka şeylerde de kullanıyorum. Yani Mika karışımı falan. Sonra bir takipçim yazdı, ben de gördüm. Webtekno aynı şeyi o Meguiar's'ın far temizleyicisiyle telefon ekranındaki çizikleri gidermeye çalışıyor. <laughs> Ya takipçi şey yazmış, hani senden mi gördüler abi falan, ne hayırdır falan. Ya benden görebilirler, aklın yolu bir, görmeye de bilirler de ben şeye üzüldüm. Adamlar araba farını acaba cam mı sanıyorlar diye bir düşündüm. Çünkü far mika gibi bir malzeme, cam değil yani. Hani parçalanmaz ama bu cam. Ya hiçbir zaman cam çiziğini gideremezsiniz arkadaşlar öyle basit yöntemlerle, bayağı endüstriyel yöntemler falan herhalde için içine girmesi lazım. Kolay değil cam çiziği giderme. Hani kolay olsa sağda solda yani ayakkabı silen adamlar yerine ekran camı parlatıcı herifler olur. Yani öyle bir ona üzüldüm yani. Yani o kadar da değil. Oradaki bir de kocaman yarık var, onu gidermeye çalışıyorlar falan, komik geldi. Neyse, çiziklerini de giderdik o videoda ama ben incelememde şeyden bahsediyorum ki bu konuya bayağı bir kişi takılmış. Hatta aynı problemi yaşayan insanlar da var. Diyorum ki ben bununla kalabalık bir ortamda konuştuğum zaman ses karşıya boğuk gidiyor. Yani hayatımda hiç otobüse binmem, şans yok. O dönemde de sürekli hafta sonları otobüse binmeye başladım. Lan birisi arıyor, tam buluşacağız, geldim mi gelmedim mi, AirPods'la konuşamıyorum. Ne ne sürekli böyle ne. İşte açık ofiste çalışıyorum. Ee, açık ofiste kulaklığı takıyorum. Çoğu kişi sesim boğuk geliyor, derin geliyor. Onur seni duyamıyorum filan vesaire problemler oluyordu. Sonra sonra ben bunu alıp servise götürdüm. Akasya'daki Apple Store'a götürdüm. Çok basitçe bir şey yaptık. Açtık. Ben arkadaşı aradım, kulaklığı taktım ki oranın uğultusunu biliyorsunuz işte A V M uğultusu, uğultulu bir yer. Ee, konuşmaya çalıştım. Yok abi duyamıyorum seni dedi. Hop yenisini verdi, gittim ben. Yenisini verdi ama ben test ediyorum. Yine aynı sorun var. Ee, hani yeni üründe de aynı sorunlar. O zaman şey dedim ya, artık herhalde kaderimize küseceğiz. Bu üründe böyle bir sorun var. Bir taraftan da sorun olmasına ihtimal vermiyorum. Çünkü diğer AirPods'ların birinci nesli, ikinci neslinde görüşme kalitesi gayet iyi. Hiçbir sorun yok ki. Bunda da kötü olması için bir neden yok. Sonra ben bunu biraz e, araştırmaya başladım. Bununla ilgili hemen böyle video çekmek istemedim. Aslında bekleyen çok olmuş. Hani ne yaptın, ne oldu, son durum ne gibisinden. Hani video çekip böyle yaygaraya vermek istemedim. Evde şöyle bir test yaptım. Tamam, otobüs sesi açıyorum. beş artı bire veriyorum. Bayağı da açıyorum sesi. Test yapıyorum. Arkadaşımı arıyorum. Şöyle bir şey oluyor. Telefonla normal hat üzerinden aradığın zaman beni duyabiliyor musun dediğin zaman duyuyorum abi diyor. Ama konuşmaya devam edince, biraz konuşma devam ettiği zaman şöyle bir şey oluyor. Ee, arka plandaki gürültü, senin sesin burada. Konuşmaya devam edince beş saniye sonra hop aşağı düşüyor konuşma sesi ve cakur çukur cakur çukur ses tamamen boğulup gidiyor.
Sonra ses gitti diyor. Nasıl ses gitti mi diyorum. Ha şimdi geldi diyor. Yani konuşmaya başladığın anda normal, devam etmeye başladığın anda yazılım, yazılım olduğunu düşünüyordum. Yazılım senin sesini, arka plan sesini engellemeye çalışırken, hani o noise cancelling yapmaya çalışırken üst üste bindirip karıştırıyor. Allak bullak ediyor ve karşı tarafa blu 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 diye bir ses gidiyor, tamam mı? Sorun buradaydı. Dedim bu kesin yazılımsal. Çünkü e, sesi gönderiyor ama devam edince hop gidiyor ses. Dedim herhalde bir güncelleme falan gelir, ben bekleyeyim. Sonra WhatsApp'ta falan test edince de ses boğuk ama o kadar değil. Çünkü orada bitrate biraz daha yüksek. Ya da işte ses kaydediciyle ses kaydettiğin zaman herhangi bir noise cancelling yazılımı çalışmadığı için olduğu gibi sesi alıyor. Arkadaki gürültü de geliyor. Senin konuşman da geliyor. Yani zaman içinde bir boğuklaşma olmuyor. Dolayısıyla anlayamıyorsun. Sadece bunu şebeke üzerinden test ederek anlayabiliyorsun. O zaman dedim ki herhalde buna bir güncelleme gelecek. Tam da o sırada Apple bir güncelleme yayınladı. Hemen geri çekti. Başka bir sorunlar olmuş galiba. Benimki o güncellemeden etkilenmedi. Ondan sonra dedim herhalde bu adamlar çözecek. Bekleyelim. Sonra yeni bir güncelleme geldi üç gün önce ve ben üç gündür test ediyorum. Ee, ya inanır mısınız ki şu ana kadar hiç sorun yaşamadım. Bu ofiste denedim. Ofiste konuşamadığım arkadaşlarımı arayıp ofiste konuştum. Hoş şimdi otobüse binmiyoruz ama işte evde test yaptım. Ki gelin şimdi o teste bir bakalım. Ee, siz de aradaki farkı bir görün.
Şu anda iPhone'un kendi sesini duyuyorsunuz. Herhangi bir gürültü yok dışarıda. Şu anda sesi AirPods Pro'dan duyuyorsunuz. Herhangi bir gürültü yok dışarıda. Evet, şu anda gürültülü bir ortamdayım. Otobüs sesini açtım beş artı birde ve şu anda beni iPhone'un kendi i sesinden duyuyorsunuz. Şimdi AirPods Pro'ya geçiyorum. Evet, şu anda AirPods Pro'ya geçtim ve arkada otobüs sesini açtım beş artı birden. Duyduğunuz ses tam olarak bu şekilde.
Bakın bahsettiğim şeyi orada gördünüz mü? AirPods Pro'nun sesi girdiği anda görüntülü, gürültülü ortamda bir acayip bir otobüs sesi geliyor, bir anda gidiyor ve benim sesim kalıyor. Eskiden yazılım benim sesimi bırakamıyordu, onu da boğup atıyordu. Ee, şu anda gördüğünüz gibi sorun çözülmüş görünüyor. Yani benim sesim de gayet net bir şekilde geliyor. Hem sessiz ortamda denedik hem gürültülü ortamda denedik. Herhangi bir boğulma yok. Benim daha önce yaptığım testlerde evde benim sesim tamamen gidiyordu. Sorunu çözmüş bulunuyoruz. Peki bu hangi güncellemeyle oluyor? Ona nasıl bakacağız? Şimdi ondan bahsedeyim. Hemen telefonunuzu alıyorsunuz elinize. AirPods'unuzu açıyorsunuz. Şarjı tam olsun. Onurcuğum AirPods geldi ve buradan hemen genele girip hakkındaya tıklıyorsunuz. Aşağı doğru kaydırdığınızda elinizde hala AirPods açık bir şekilde Onurcuğum AirPods sürümünü göreceksiniz. Bakın firmware sürümü iki D on beş şu an en son gelen güncelleme bu. Sizinki de böyle değilse bunu yapın. Yapmanın bir yolu yok. Bu şekilde açıp bırakıyorsunuz yanına falan. Kendisi bir şekilde yapıyor. Ben de yapmak için hiçbir şey yapmamıştım. Oğlucum yavaş. iki D on beş sürümünde benim gözlemlerim, e, bu sorunu tamamen çözülmüş arkadaşlar. Ama yine de emin değilim. Siz de bunu bir test edin bakalım. Yani bu sorunu yaşayan arkadaşlar daha önce yazmıştı bana. Ee, bakalım hala sorun devam ediyor mu? Sizde çözüldü mü olay, bir netleştirelim. Benim hala aklımda şüpheler var ama ben şu anda bu sorunu yaşamıyorum. Bu benim için sevindirici bir haber. Bir de şu sorun var biliyorsunuz. <laughs> Dinlediğim videomun altında ben böyle bir şıkırdıyor falan diyorum, tamam mı? İnceleme videonun dayının birisi yorum yapmış. E demiş sen bir de şöyle kapatıyorum, tamam mı? Şöyle kapatıyorum arada bir. Sen demiş öyle insanüstü davranışlar sergilersen herhalde şıkırdar falan. <laughs> Dayıcım bu böyle, bu kutudan böyle çıkıyor, anladın mı? Bunun böyle açıp kapanmayla ilgili bir sıkıntısı yok yani. İstediğim şekilde kapatırım, sorun yok. Bu kutudan böyle çıkıyor. Herkes de bundan şikayetçi. Yalnız şu anda Ar Ge çalışmalarına devam ediyorum. Ben galiba bu sorunu da çözeceğim yakın zamanda. Çözersem sonraki videoda da onu görürsünüz. Takipte kalın beni, abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.